Güzel filme benziyor.
Hı, evet. Ay inşallah yarıda uyuyakalmam ya.
Kalmazsın kalmazsın. Ya bir de şey diyeceğim. Şimdi böyle filmin beşinci dakikası aslında daha iyi mi kötü mü anlamıyoruz ya. Şeyi de anlamayabiliriz. Hani şimdi böyle bütün film boyunca böyle oturursak acaba ne bileyim böyle belimiz ağrır mı? İşte sırtımız kambur olur mu?
Uz- uzanalım. Öyle izleyelim.
Tamam.
Uzanmaca.
Belimiz de ağrımaz.
Şöyle iz- izleyelim. Şöyle.
Tamam.
Banyo yeri.
Derya, Yaren. Ha uyudunuz mu?
Aa, yok, uyuyakalmışım öyle abi.
Ya bir şey alacağım da içeriden acil. Burada konuşmayalım, içeri, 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 içeri. Yaren nerede?
Ee, Yaren duşta abi.
Ha, ya Bahadır mikrofonu senin çantanda unutmuş. Biz Sevilay'a bir kayıt göndereceğiz ya.
Tamam bakayım abi. Burada abi.
Ha, sağ ol canım. Hadi siz de çok geç yatmayın. Yarın çok işimiz var.
Tabii tabii hemen uyuyacağız biz zaten.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler. Ay inanmıyorum. Ya Yaren'in odasına gitmesin şimdi.
Ben hemen mesaj atayım da. Ya yaşadığımız streslere bak ya. Attım.
Gel geldi çabuk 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 çabuk.
Kaderim bu ya, kaderim.
Ee,
Oda servisi. İçeri almayacağım mı? Çok kabasın. Yaren yok mu?
ee, yok.
Yanarım ulan. yirmi beş milyon kere yanarım.
İçimizde yanıp tutuşan şeyleri ne yapacağız?
Söndüreceğiz.
Kül, ol, kül olanlar, külleri ne yapacağız?
Denizlere savuracağız. Hem öpüşeceğimiz anlaşıldı ya. Fark edildi ya. Hiç, hiç sıkıntı yapmıyorum, hemen kapatacağım çünkü. Ferdi arıyor, ona bir bakayım hemen ama.
Kando bizi basıyordu, dikkat.
Kandemir abi odalarını basmış.
Nasıl yani? Buraya geliyor mu şu an Kandemir abi?
Gelir mi ki bu odaya sence?
İnanamıyorum yani burası şu an sizin odanız ve yani eğer beni burada görürse var ya kadehler madehler. Burası şu an aşırı derecede yürümüşlük kokuyor yani. Ve ben daha eğer yürümeden yürümüş gibi böyle namım çıkarsa ben çok şey bir şey olurum yani.
Saçmalama. Yürümeden yürümüşlük olur mu? Yürünce gene biten. Ben şey yapayım o zaman. Üf, niye böyle oldu ya? Avuçlarım nerede kız?
Avuçlarım mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.